Sevgili dostlar merhabalar. Ben Belçika'ya vardım ve varır varmaz bahçemi de kontrol ettim. Bildiğiniz gibi önceki videolarımda 3 bölüm halinde Türkiye'den almış olduğum nadir tür sukulentlerim ve avenyumlarım vardı. Onları ancak ekebildim ve sıra nilüferlere geldi. Sevgili dostlar, benim nilüferlerimin aslında havuzundaki su bitmişti. Bu arada görüyorsunuz bir yama yapmaya çalıştım. Benim nilüfer havuzum arkadaşlar maalesef komşular çim biçerken çim biçme makinesinin bıçakları denk gelmiş ve benim havuzum delinmiş. Delindiği için de su bir şekilde akıp gidiyor. Ben de yamamaya çalıştım. Video çekmek istedim size. Bakın havuzumun içindeki su bitmiş olmasına rağmen nilüferlerim yanmadan, bozulmadan canlı kalabilmişler. Aslında havuz delinmeseydi sevgili dostlar daha farklı bulabilirdik. Ama nasip böyleymiş, kısmet böyleymiş. Daha beteri olmamış, buna şükrediyorum. Ben yarın tabii çıkacağım, yeni bir havuz alacağım nilüferlerim için. Bakın nasıl büyümüşler sağlıklı bir şekilde. Ve dolayısıyla da yarın dediğim gibi yeni bir havuz alırım. Gerekirse yeni bir video çekerim sizlere. Bakın benim havuzumda benekli yapraklı nilüferler de var. Birazdan yakın çekimde de onları göreceksiniz. Ben bu nilüferleri hani size anlatırken demiştim ki nilüferleri bu şekilde açık havada bırakacağım ve Belçika'da hiçbir şey olmayacaktır. Belçika'da bir şey olmaz çünkü şöyle sevgili dostlar, buranın iklimi Türkiye'ye göre daha serin ve dolayısıyla da yağmuru bol olduğu için benim havuzum hep devamlı su içinde, yani sulu kalmış. Yani suyu azalmamış. Fakat dediğim gibi geçen hafta benim komşularım mesaj atmıştı, Belçika'dan gelmiyorsun galiba, çimler de çok büyüdü, çimleri biçelim diye. Ben de onlara ben ameliyat oldum, çimleri de biçin demiştim. Sağ olsunlar yardımcı olmuşlar bana ama havuzumun da başına bu kaza denk gelmiş. Ben şimdi idareten bu şekilde şey yaptım, yama yaptım ama bu tabii olmayacak. Sızdırıyor su, görüyorsunuz her yer su oldu. Nilüferlerimi sağlıklı bir şekilde büyüteceğim yeni havuzumda. Toprakları hiçbir şekilde dağılmamış sevgili dostlar. Aynı seviyede toprakları da duruyor. Hatta kökleri daha da sağlamlaşmış. Çünkü su seviyesi yokken ben hepsini inceledim. Bakın bahçemdeki her şey sapasağlam duruyor. Gördüğünüz gibi. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlar.